Merhaba TARMAKBİS izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün patentli SmartMole's ürünlerinin TürkTraktör güvencesiyle yaptığı akıllı sulama kitiyle beraberiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum, merhaba.
Hocam öncelikle sulama nedir?
Şimdi sulama bitkinin doğal yollarla karşılayamadığı, yani alamadığı suyun farklı yöntemlerle, damla sulama olur, işte yağmurlama sulama olur, farklı yöntemlerle bitkiye verilmesine biz sulama diyoruz.
Hocam görmüş olduğum sistemdeki ekipmanları bize bahseder misiniz ve çalışma prensibi nedir?
Evet, şimdi öncelikle bir sensör modülü var. Bu sensör modülü toprağa gömülüyor ve oradaki yaklaşık sahip olduğu 65 tane sensör sayesinde suyun akışını ve buna bağlı olarak da bize etkili kök bölgesini tespit ediyor. Daha sonra bu tespit ettiği veriler bir sensör işleme istasyonuna geliyor. Oradan da gateway dediğimiz sistemle buluta gönderiliyor. Bulut üzerinden de kullanıcının telefonuna işte sulama başlama anının tespitini yapan sinyal gönderiyor veya sulamaya başladıktan sonra artık sulama tamamlandı, bitirebilirsin gibi sinyallerle üretici yönlendiriyor. Tabii ki farklı grafikler, farklı raporlar da alınabiliyor. Kabaca sensör modülümüz var. Sensörü işleyen bir sensör istasyonumuz var. Gateway dediğimiz buluta gönderen bir sistem var ve bir güneş panelimiz var. Aynı zamanda da güneş paneli ve pil sayesinde bu sistem destekleniyor. Güneş panelini daha farklı yüksekliklere ayarlayabiliyorsunuz. Bu gateway sistemi burada olmasına gerek yok. Yaklaşık 2 kilometre uzaktaki mesafelere bunu konumlandırabiliyorsunuz. Bu şekilde bir çalışma prensibine sahiptir.
Teşekkürler hocam. Hocam bu sistemin standart sensörden ne gibi farkı var ve kullanıcılara katkıları nelerdir?
Evet, şimdi sistemin en büyük avantajı standart toprak nem sensörlerine göre kendi kendini kalibre etme özelliği var. Bu bir kere çok artı bir avantaj üreticiler için. Diğer bir özelliği de yine yapılan çalışmalar sonucunda bazı ürünlerde sulamada %50, gübre yönetiminde ise yaklaşık %40-45 oranında bir kazanç sağladığı da söylenebilir.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.